Beşiktaş'ta gündem e, neymiş? Fanatik gazetesinde Valerien Ismael'in açıklamaları var. Takımda herkes mücadeleci. Kara Kartal'ın hocası İsmail Ankaragücü maçı öncesinde müthiş bir ofansif güce sahibiz. Tüm oyuncularım inanmış, mücadeleci, hırslı, tempolu ve arzulu. Maçlarımızı heyecan içinde izlettirmeye devam etmek istiyoruz diye konuştu. Hakikaten de öyle. Herkesin hazır olduğunu biz de ekran başından veya statta takip ederken maçları anlayabiliyoruz.
Vallahi bir kırk beş dakika herhalde stada gidenler Sivas maçında boyun tutulması yaşamıştır. Sadece buraya bakıp Beşiktaş'ın ataklarını izlemiştir. Sivas gelmedi çünkü buraya.
Hiç, evet.
Görmedik. <laughs> Dolayısıyla yani ben Valerien Ismael'in e, fizik güce değer veren bir teknik direktör olduğunu zaten biliyorum İngiltere'de çalıştığı dönemde de. Koşan, mücadele eden bir Beşiktaş takımı yaratmış. Şimdi burada herkes o oyunun içine elini soktu ya. Herkes soktu bak. Yani Makalla neydi o?
Masuaku.
Masuaku'dan tut Rozier'e kadar.
N'Koudou.
N'Koudou. N'Koudou zaten bak, bak anlatmak istediğim Galatasaray'da anlatmak istediğim bu.
Acayip bir sezon başlangıcıyla.
N'Koudou'su var mı Galatasaray'ın? Yok.
Yok.
Çok basit ya. Çok kendi girip çıkan, şut atan, gol atan, gol attıran.
Tabii tabii.
Ben bunu anlatmaya çalışıyorum.
Ve sürat.
Yani bizi dinliyorsa Galatasaray yönetimi, ben modeli veriyorum onlara. Yani Icardi tamam da Icardi'nin önüne N'Koudou gibi bir adam lazım. Öyle bir adam alırsanız ancak Galatasaray iş yapar. İçeri giren çıkar, süratli, dripling halindeyken çalım atabilen, değil mi? Bir anda topu terse çekip kale şut atan, araya bırakan, yani orta yapan bir oyuncu lazım. Şimdi ben Beşiktaş takımının bu oyuncularını hayranlıkla izledim. Beşiktaş ağızlara inanılmaz bir tat bıraktı. Oynadı oynadı. Bir kırk beş dakika.
Evet.
Ama ikinci kırk beş dakikada bence skor avantajından dolayı bence tempoyu düşürdüler. Zaten e, Valerien Ismael'de ilk kez tanık oluyorum. beş yerliyi sahaya attı. beş yerli oyuncu. Ondan sonra e, seksen altıda Sivas'ın bir golü var. bir sıfır Sivas. Ama Sivas'ta geçen gün de söyledim yani Apındango'ya, Hakan Aslan, Robin Yalçın gibi o Seba'yı çok beğendim ben. Bu tür oyuncularla, as oyuncularla on bire başlamamak Rıza Hoca'nın da hatası bence.
Evet.
Durdurmak istedi, durduramadı. Fark yedi. sekiz de olurdu maç. Bak altı da olurdu, sekiz de olurdu.
Olabilir, evet.
Net söylüyorum. Ama e, Beşiktaş'ta burada santrfor terazinin sapı gibi.
Çok pozisyonu var yani Beşiktaş'ın.
Weghorst terazinin sapı gibi. Bir çıkıyor öne, alıyor transferi şey yapıyor, topu tutuyor.
Müthiş transfer.
O çabukluk, o boya rağmen bir doksan üç boya rağmen kenarlara servis yapıyor. Servisi yaptıktan sonra da vitesi yükseltiyor, ceza alanı içe koşuyor. Rozier de ortasında defansın arkasından gelip defansın önüne geçip kafa vurup golü atıyor.
Santrfor, böyle bir santrforun varsa
Mas- İlk golü Masuaku atmıştı değil mi? Ben de mesela ona dikkat, dikkatimi çekti. İki kere düşerken vurdu.
evet,
Biri gol oldu, biri de pozisyon oldu yani.
formasını çekerken attılar kafayı.
Evet evet düşerken sol ayağıyla böyle bıraktı, gol oldu ya.
Çekerken kafayı vurdu. Yani e ciddi söylüyorum.
İnanılmaz düşerken o golü atmak.
Şimdi bu takımda iki tane önemli oyuncu oynamıyor. Ghezzal ve Josef de Souza.
Ghezzal evet.
Bana göre iki oyuncu oynamıyor. Şimdi bu iki oyuncuya yer açacak. Açacak mısın? Şimdi kulübede de oturmak handikap.
Şimdi evet o başlıyor Beşiktaş'ta.
Tribünde kalabilirsin yani. Beşiktaş kazandığı sürece onlar tribünde kalır. Veya sonra oyuna sokacaklar. Yani skor avantajlarından sonra diye düşünüyorum.
Muleka Muleka.
Muleka.
Muleka yanlış söyledim.
Muleka inanılmaz.
Muleka.
İki tane gol attı. Biri ön direkte vurdu kafayı.
Masuaku deyip durduk.
Bir de o kenar ortasında var ya, Masuaku yaptı ortayı, korneri.
Evet işte düşerken acayip yani.
Formayı çekerlerken vurdu. Kaçırdığı golle ön direkte atmadı.
Çok çok hızlıydı.
Topuk pası yaptı ya şey.
Evet.
E, Weghorst topuk pası yaptı.
Hı hı.
Düşen topa ne çabuk vurdu bak.
Evet.
İşte bu. Senin santrforun bu, buralara girecek adam lazım.
Doğru.
Ya bence Beşiktaş e, hem çok çalışan mücadeleci bir takım yarattı. Hem de santrforu sadece pivot santrfor değil, sprinterle pivotluğu mix etmiş bir oyuncu. Karıştırmış yani. Aynı bünyede toplamış bir oyuncu. Beşiktaş ilk haftalarda eleştirdik biliyorsun Weghorst'u. Niye? Kenar ortalar gelmiyor. N'Koudou oynamıyordu. Ne zaman N'Koudou oyuna girdi? O zaman Beşiktaş takımı etkili olmaya başladı. N'Koudou Beşiktaş hücumlarının en önemli şifresidir bakın. Eğer ki o bölgede Beşiktaş atak yapamazsa yine ön taraf sıkıntı yaşayabilir. N'Koudou rakip defansı allak bullak ediyor yaptığı koşularla. Dikine, içeriye yaptığı koşularla, çalım becerisi bir anda çabuklaşıyor topla beraber sıfıra inip ya kaleyi vuruyor ya kesiyor. Bu kısa mesafede bu çabukluğa sahip olmak ilginç yani çünkü bence her takım böyle bir oyuncuya ihtiyacı var ama N'Koudou'nun da en büyük problemi sakatlıklarıydı biliyorsun.
Büyük yetenek yani. Yetenek işi evet. Sakatlık evet.
Ee, onun yerine bence aynı tür bir oyuncu olur mu? Yani
Bir kanat transferi mi? Daha çok aslında şu an stopere takviye.
var. Düşün, düşünüyor. İngiltere'den bir tane bir sol açık duydum ben alacaklar diye.
Evet düşünülüyor. Hı hı. Düşünülüyor ama e, esas tabii e, şey stoper.
Ee, e tabii yani.
Savunmaya takviye. İşte orada da hep konuşulan.
Ama üç yerli sıkıntı. Bak bir şey söylüyorum.
Şimdi mesela takvimin e, sayfasında var Beşiktaş'ta yerli alarmı şeklinde.
Beşiktaş'ta üç yer.
on birdeki üç yerli oyuncu için İsmail elinde yedi isim var. Beşiktaş'ta yerli oyuncu krizi kapıya dayandı. Teknik direktör İsmail elinde direkt kullanabileceği yerli isimler olarak sadece Ersin Destanoğlu, Necip Uysal, Salih Uçan, Cenk Tosun, Umut Meraş, Emrecan Uzunhan ve Kerem Atakan Keskin bulunuyor.
Şimdi bana sorsan bir defa kaleci bir. Öyle değil mi?
Ersin evet bir.
Evet. E, Santur stoper var yerli İstanbulspor'dan alınan. Emrecan.
Emrecan.
Evet.
Ama işte onu düşünmüyor.
Onu düşünmüyor.
Dörtlü de olmuyor Emrecan pek.
E, tamam, okey tamam kabul ediyorum. O zaman iki yerliyi yerleştirsin bakayım.
Salih mecbur. İşte bir de Necip oluyor.
Yani o yerli, üç yerli zorluyor.
Ama tabii şimdi Josef falan gelince ne olacak?
Örneğin beklerden birini yerli yapabilseydi efendim.
Josef falan gelince ne olacak tabii oralar?
Ya işte söylüyorum Josef'le Ghezzal da gelince farklı olacak.
Salih mesela. Tamam.
Yani Ghezzal da oynayınca ne olacak? Yani Muleka o zaman kenara mı gelecek?
E öyle olmadı mı sezon başında işte Ghezzal oynarken?
Evet. E tam oynarken ama yani o da şu anda şu kazanan takım bozabilir mi İsmail, Valerien Ismael?
Zaman zaman Cenk o zaman ilk on birde olacak.
Sen olsan hoca olarak kazanmış takım bozar mısın? Ben bozmam.
Bozmam.
Bak Alanya maçında bir de altını çiziyorum. Weghorst'u tek bırakacağına N'Koudou'yu da oyunda tutsaydı Beşiktaş o maçı kazanmıştı.
Evet ya da Muleka'ya soksaydı. Tam hani belki gol de atar yakalarsa savunmaya da gelir falan.
Yani Valerien Ismael o maçı doğru oynamadı. Doğru oynamadı. Şişeyi yere atıyor ama önce kendine kızsın. Kendi hatasından o maç İsmail, Valerien Ismael'e yazar.
Ha, bu arada Yasin Kol o, o maçı yöneten hakem çok eleştirilmişti. Bu akşam oynanacak Ümraniyespor Trabzonspor maçıyla yeniden e, görevde olacak Yasin Kol da bu arada.
Çok ilginç. Evet. Ağır eleştirildi ve onun için biliyorsun Beşiktaş yönetimi T F F'ye gitti.
Onu da paylaşmış olalım. Çok eleştirildi, evet. Ve zaten eleştirildi ki dinlendirildi zaten yani.
T F F'ye gitti biliyorsun. Beşiktaş yönetimi.
Evet.
Şikayette bulundu. Demek ki Futbol Federasyonu elinde hakem olmadığını düşünüyor.
İkinci hafta maçıydı değil mi? Şimdi beşinci haftadayız.
Evet.
İki haftada maç yönetmemişti.
Evet. Evet. Yani demek ki dinlendirilmiş ama herhalde bir eğitim almışlardır diye düşünüyorum. Yani.
Ümraniyespor Trabzonspor maçında bu akşam.
Ama yani çok ilginçtir. Mesela ben e, bizimkileri de dinledim Koray'ın yaptığı programda. Mesela e, Galas'ı da dinledim.
Hı hı.
E, e, Alanya'daki pozisyon penaltı. Herkes penaltı dedi. Maçın hakemi gitti izledi. Penaltı değil dedi Alanya İstanbulspor maçında. Neye göre değil? Penaltı. Yani orada tabii tabii mesela Hukuk Gallas'ın orada orada söylediği bir laf var.
Ha, Alanyaspor İstanbulspor maçı mı? O maç çok acayip bir maçtı.
Nasıl diyor maçın orta hakemi, maçı yöneten hakem pardon orta hakem yanlış olur.
<laughs> Pozisyonları falan.
Maçın yöneten hakemi nasıl VAR'dan uyarı almasına rağmen dönüp bunun penaltı olmadığına tekrar karar veriyor diyor. Kendisini uyarmışlar ki gel gör dediler diyor.
Hı hı.
Ona rağmen döndü penaltıyı vermedi. Yüzde yüz penaltıydı. Benim için de penaltıydı. Ama bak bu eleştiriler de önemli. Yani doğru bir iş yapıyor Türkiye Futbol Federasyonu. Kendi iç bünyesi içerisinde kendi hakem pozisyonlarla ilgili kendi hakem değerlendirmelerini de ele alıyorlar.
Hı hı.
Bu çok önemli. Hata varsa hata, doğruysa doğru diyorlar. Bu güzel bir şey. En azından referans olacaktır ileride herkese.
Tabii.
Bence.
Orası öyle. Şimdi.
Bütün her şeyleri ortadan kaldıracaktır diye düşünüyorum. Sonuçta eğitmen olduğu için e, yabancı te, o hakem.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla orada verilen kararlar artık e, geçerliliğini hep koruyacaktır.
Şimdi e, Kenan Karaman da Schalke'ye transfer oldu bu arada.
Mesela Kenan Karaman ama sağ bek değil.
E,
Kenan Karaman milli takımda da sağ bek oynamadı. Ön tarafta oynayan bir oyuncuydu.
değil önde yani.
Hücumun ön tarafında oynayan bir oyuncuydu. Ona yer bulmamak ne bekleniyordu?
Milli takım performansı tabii onun en çok herhalde bu transferde etkili olan.
Doğrudur.
O Fransa maçı <laughs> unutulmaz.
Doğrudur. Ama bugün Schalke geri alıyorsa o zaman Beşiktaş da değerlendirmesini yapması gerekir.
Evet. Ya yerli bir isim hani düşününce de.
Schalke'deki performansına bakmak lazım. Beşiktaş bir de çok yerli kaybetti ya. Çok değerli örnek veriyorum.
Evet.
Yani Rıdvan'ı sözleşmesini uzatamamak, onun yanına Masuaku'yu almak.
Rıdvan, Emirhan. Mesela Emirhan Delibaş'ı düşünmüyor hoca pek aslında. Bence o da...
Umut Meraş'ı da düşünmüyor.
Evet doğru. Umut Meraş.
Umut Meraş'ı düşünürüm ben olsam, kaleciyi düşünürüm. Ee, yerli ortada birine düşünürüm. Yani üç yerli zorlar İsmail, Valerien İsmail'i. Bak Dele Alli geldi.